Herkese selam. Ben Kerem. Bugün sizlerle beraber Orta Kazakistan yapacağız. Hadi gelin başlayalım. En son burada kalmıştık. Bir blok, bir aşağı, bir, iki, üç çapraz, bir yana, bir çapraz, bir, iki yana, bir aşağı, bir yana, bir çapraz, bir yana, bir aşağı, bir yana, bir, iki çapraz, bir aşağı, bir, iki çapraz, bir aşağı, bir, iki, üç yana, bir çapraz, bir yana, bir çapraz, bir yukarı, bir, iki yana, bir yukarı, bir yana, bir yukarı, bir yana, bir yukarı, bir yana ve bir yukarı koyuyoruz. Burada ise yok. Burada ise yok. Şimdi ise arkadaşlar bir yukarı tarafı yapacağız. Burada ise bir yana, bir yukarı, bir iki yana, bir yukarı, bir yana, bir iki yukarı. Anladınız mı yani? Tamam. Bir yana, bir iki yana, bir yukarı, bir iki yana, bir iki yukarı, bir yana, bir aşağı, bir iki yana, bir çapraz, bir iki üç dört yana, bir çapraz, bir iki üç dört yana, bir yukarı, bir yana, bir iki yana, bir yukarı, bir yana, bir iki üç dört yana, bir aşağı, bir iki yana, bir blok, bir aşağı, bir yana, bir aşağı, bir iki üç yana, bir aşağı, bir iki yana, bir aşağı, bir yana, bir yukarı, bir iki yana, bir iki çapraz, bir iki yana koyuyoruz. Tam olarak buradan ise dümdüz aşağı iniyoruz. Şimdi ise sırada bayrak var. Tam olarak buraya nasıl desem şimdi şimdi e, böyle yaptığınızda tam olarak burası tam bir blok koyuyoruz. Bir yukarı bir yana, bir iki çapraz, bir iki yana, bir yukarı, bir çapraz bir yana, bir çapraz bir yana, bir yukarı bir yana, bir yukarı bir yana, bir iki üç dört yana, bir çapraz bir yana, bir çapraz bir yana, bir çapraz bir iki üç dört yana, bir iki yukarı bir yana, bir aşağı bir yana. Burayı bir blok, bir çapraz, bir iki yana, bir çapraz bir yana, bir çapraz bir yana. Tam olarak buraya ise bir iki çapraz koyuyoruz. Buraya ise bir iki çapraz koyuyoruz. Buraya ise bir aşağı bir yana, bir aşağı bir yana, bir aşağı koyuyoruz. Burada ise bir iki yana, bir yukarı, bir çapraz bir yana, bir çapraz bir yana, bir iki aşağı bir yana, bir çapraz, bir iki üç yukarı, bir yana, bir aşağı, bir yana ve bir aşağı koyuyoruz. <coughs> Tamamdır.
Tam olarak kafa kısmından ise bir blok koyuyoruz. Bir yana. Buradan ise bir çapraz bir çapraz. Buradan ise bir blok bir yana bir aşağı bir yana. Buradan ise bir blok bir çapraz. Buradan ise bir blok bir yana bir aşağı bir yana. İse bir boşluk bırakarak üç blok koyuyoruz. Ardından ise böyle yaptıklarımızın aynısını yapıyoruz. Güneşe gelirsek ise buradan bir blok koyuyoruz. bir, iki, üç, dört aşağı. Bir çapraz bir aşağı. bir, iki, üç çapraz bir yana. Bir çapraz bir, iki, üç, dört yana. Bir çapraz bir yana. bir, iki, üç çapraz bir yukarı. bir, iki, üç, dört, beş yukarı. Bir çapraz bir yana. bir, iki, üç çapraz bir yana. Bir çapraz bir, iki, üç, dört yana. Bir çapraz bir yana. bir, iki, üç çapraz ve bir aşağı koyuyoruz. Burayı sarıya boyuyoruz. Diğer yerleri ise kendiniz tamamlayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.